Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video çıkacağım. Ee, ben açıkça video çekmiştim. Bir tane daha video duruyor. Onun için de kusura bakmayın. Sizlere özür diliyorum. Ama şöyle söylemek istiyorum. Ben montaj yapıyorum, editliyorum. Mesela e, zaman farkı alamıyorum arkadaşlar, biliyorsun. Ben sesime çalışıyorum arkadaşlar. Şarkı söylemeyi iki amaçla yapıyorum. Gerçekten söylüyorum. Ama böyle yapmayın. Sadece izleyin istiyorum sanatta. Sadece izleyin. Onun için istiyorum. Ben mutlu olmak istiyorum. Bir de abone olmanızı bekliyorum. Abone olun. Bir şey demiyorum. Ben dedim ki izleyin diyorum. Takipte kalın ve izleyin dedim. İzlemeyin demiyorum. Sadece izleyin istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Gerçekten diyorum bak. Yani alınmayın. Gerçekten alınmayın ama yani ya sorumlu bırakıyorsunuz. Benim de durumlarım var. Benim mücadelem var. Benim emek ne bu? Boşuna gitti. Benim emeğim çöpe gitti. Ekipmanı iade vereyim o zaman. Yapacak bir şey yok. Ben sizin için şarkı söylüyorum. Şarkı söylediği zaman izliyorsunuz. Onun şarkı et,
Yoğurdu bozdun mu Hüseyin Bey?
etmeyi demiyorum. Sadece bütün videonuza izlemiyorsunuz diyorsunuz ama bıktıyorsunuz. Bıkmayın arkadaşlar, sıkılmayın. Onun için de sizin için yapan sadece izleyin için istiyorum. Sadece takipçilerime bir şey tekrar söylemiyorum. Yani benim hedefim yani yüz milyon olmak. Anladınız mı? Tam, tam tamına bir milyon. Tekrar söylüyorum. bir milyon özel yapacağım sizin için. Benim için izlemiyorsunuz. Bizim için izleyin ki yeter ki izle. Bir şey demiyor. Sadece izleyin. Bak kitabı da şarkı söylüyorum zaten. Sesine güven, güveniyorum. Ama sadece şu ki sadece izleyin istiyorum. Bir tane izleyin ya. Benim için durumlarım var. Ben meslek çalışıyorum. Meslek. Ne meslek söyleme. Meslek olarak YouTube'e meslek yapıyorum. Ben bilgisayarıma işlemlerine kazandım. İki kez kazandım. Bu mekten ve baş başına gittim. İki kez gittim. Ona kazandım. Önce bu karar geldiğim için YouTube'da oldum.
Video çekmeye odakladım artık. Odaklanma çok iyi fırsat getirir. Benim için değil. Benim kalbim şey atanlığı var. Kalbi burada. Yürek gerek. Sizin için yardımlar istiyorum. Sadece destek istiyorum. Sadece destek. Bir şey istemiyorum zaten. Sadece izleyin istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ki. Güzel güzel şeyler videoları çekmeye çalışıyorum. Güzel güzel video, farklı şeyler çıkıyorum. Burada şey çıkıyorum zaten. Mesela oyun çalışını çıkmak istiyorsun. Tamam. Oyun çalışını çıkacağım. Sizin için hakkı kırmam. Gerçekten söz veriyorum. Sizin için oyun çalışını çıkacağım. Mesela isim şehir çalışını. Mesela gözü kapalı eksik şeyleri yapalım. Sizin için yapalım. Ama lütfen izleyin. Olur mu? Gerçekten söz veriyorum. Benim için izleyin ki başka bir şey istemiyorum. Sadece abone olsun istiyorum. Sadece benim için yaparsanız çok çok severim. Anlıyorum. Siz, sizin, sizin için işi var. Onu biliyorum. Bayram alışveriş yapıyorsunuz. Onu biliyorum. Ama şöyle düşün. Bir insan sizin için insanın ne düşünüyorsunuz? Söyleyin. Bir şey yapamayız. Yapamayız değil mi? Ne yapmak gerekiyor? Sizin için video karşına geldiğin zamanda orada video izlemek. Ona faydalı olmak. O da faydalı. Onun için bak kitap okuyorum. Senin için metin okumaya çalışıyorum. Oyununu çalışıp bulmaya çalışacağım. Yeteri kadar bulmaya çalışacağım. Videoyu hangi çıkacağım diye bulacağım. Bak. Bülbül. Bakıyor musun? Burada bülbül var. Sizin için yapıyorum. Ben ödül Oscar'a video çektim. Çok güzel başarılıya tamamladım. Buraya kadar geldim ettim. Mücadele ettim, ettim. Şöyle ettim, bu da ettim, bu da ettim. Onun için de ricam lütfen benim için izleyin. Lütfen. Böyle kademe kademe doğruya izleyin. İzleme demiyorum. Sadece izlemiyorum demiyorum. Yani izleyin diyorum anlamına söylüyorum. Onun için çıkmayın bak. Biliyorum. Bayramda alışverişinde iş yapıyorsunuz. Onu anlıyorum. Onu anlıyorum. İki ilişki girsek bayağı Ayşe telaşı. Onu biliyorum. Ben ayakkabı aldım. Üst başım bir şeyler aldım. Video çektim, paylaştım. Ne yaptınız?
İzlediniz. Bayram geliyor. Az kaldı bak. Benim için yapın bak. İzleyin ki mutlu olun. Sadece, sadece adapte olun. Yani böyle bir şey genel kötü amacıkla ya ben ne okuyorum söyleyeyim mi size? Bak şu bunu okuyorum. Biraz Kafka okuyorum. Hani şey gibi düşün. Felsefe kitap okuyorum. Buraya kadar gelmişim, etmişim, buraya kadar, dünyaya kadar gelmişim. Bak büyüdüm, kocaman adam oldum. Saçımı uzattırdım biliyorsun. Bunu yap. Sadece sizin için istiyorum. Sadece video izleyin. Benim için izlerseniz çok da severim. Benim için yaparsanız çok çok istiyorum. Abone olun bir de yorumlara yazın ve izleyin. Ne olsun benim için yapın bak. Biliyorum ben seni çok seviyorum. Benim için seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın bak. Söz veriyorum video çekeceğim bak. Ve sabırlıkla bekleyin dedim. Beklemiyorsunuz. Ama izlemiyorsunuz. Benim için yaparsanız ben gururlanacağım. Tamam mı? Benim için gurur duymasını istiyorum. Başka mesela hay- hayalini canlandırmıyorum. Gerçekliği çıkıyor videoma. Size karşına geldiği zamanda. Benim için yaparsanız çok güzel anlamış olacaksınız. Bak yakında şey olacak. Şarkı söyleyeceğim. Bize klibi çıkacağım. Arka müziğini kuracağım. Klibi çıkacağım. Onu yapacağım. Ha söz veriyorum yapacağım bak. Sizin için yapacağım. Anlaştık mı? O kadardı. İzlediğiniz teşekkür ederim. Bu tarz video yaparsanız güzel bir like atarsanız çok çok seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah anlamışsınızdır bu duruma. Haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Benim için yaparsanız çok çok seviyorum. Lütfen benim için izleyin. Benim için yapın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.